İki galaksi çarpışırsa ne olur? İki dev galaksi. Bir tarafta bizim galaksimiz olan Samanyolu galaksisi, diğer tarafta ise Andromeda galaksisi. Yavaş yavaş birbirine yaklaşıyor. Ama bu sadece bir çarpışma değil. Bu, milyarlarca yıldızın dansı. Andromeda bize doğru saatte dört yüz kilometre hızla yaklaşıyor. Evet, saatte dört yüz kilometre. Ve yaklaşık dört milyar yıl sonra çarpışacak. Şimdi bu süreci hızlandıralım, bakalım neler olacak. Yıldızlar birbirine çarpmıyor ama yer çekimiyle şekiller değişiyor. Sarmal kollar parçalanıyor. Gök adalar birbirine karışıyor. Bazı yıldızlar fırlayıp galaksilerden dışarı savruluyor. Ve sonunda yepyeni bir galaksi doğuyor. Bilim insanları bu galaksiye Milkomeda diyor. Bizim güneş sistemimiz de bu çarpışmanın bir parçası olacak. Ama endişelenmeye gerek yok. Bu dev çarpışma milyonlarca yıl sürecek ve muhtemelen dünya çoktan yok olmuş olacak.